Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği zarif, şık bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Hardal sarısı kırk bir numara, yazmamın zemin renginden yüz doksan sekiz numara, kahverengi rengim bin yüz kırk dört numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi ekleyerek başlıyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın içerisine batarak yukarıya çıkarıyorum. Boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya ipimi indiriyorum.
Yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak buraya üç tane pırpır yapıyorum. Baştaki pırpıra ipimi alarak ipimi yukarıya çıkardım. Aynı boşluğun içerisine batarak tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya ipimi indiriyorum. Yandaki zürafaya batarak buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak buraya üç tane pırpır yapıyorum. Birinci sıramı bu şekil devam ettiriyorum hanımlar.
Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya ipimi indiriyorum. Birinci sırasını bu şekil hazırladım hanımlar. Renkli ipimi alarak tepedeki pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. İpimi yukarıya çıkararak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi indiriyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yaptım. Boşluğun içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Fazla olan ipimi buradan kesiyorum. İçerisine batarak üçüncü sinek kanadını yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Böyle kibar bir çiçek oluştu hanımlar. Zarif kibar model arayanlar için diğer renklerimle de hazırlayayım. İkinci çiçeğimi yapıyorum. Pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum.
İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine inerek sinek kanadı yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Ben diğerlerini de hazırlayayım, döneyim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelim böyle zarif. Çok güzel bir model hanımlar. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Bir de bu şekil yazmamın üzerinde tutayım. Yazmam içerisindeki çiçekleri olan bir yazma. Yazmamın markasına bakalım. Yazmam Cenk hanımlar.
Böyle bir modelin fiyat bilgisine gelince bu şekil bu sıklıkta yapıyor olsaydım altı yüz T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.